Merhaba sevgili seyirciler, ben Cem Sümbül. Las Vegas'ta düzenlenen dünyanın en büyük teknoloji fuarı CES 2026 kapılarını kapattı. Bu yıl 4000'den fazla katılımcı firmanın sergilediği binlerce ürün arasında gerçekten dikkate değer olanları sizler için derledik. CES 2026'da bir şey çok açıktı. Yapay zeka artık sadece bir özellik değil, altyapı haline geldi. Fiziksel dünya ile dijital dünyanın buluşması her zamankinden daha güçlü. Ve en önemlisi, teknoloji artık insanı etkilemeye çalışmaktan çıkıp insana hizmet etmeye odaklandı. Bugün sizlerle CES 2026'nın en önemli ürünlerini, trendlerini ve gelecekte hayatımızı nasıl değiştireceğini konuşacağız. Kategorilere ayırdık ama her kategori aslında daha büyük bir hikayenin parçası. Hadi başlayalım. İlk olarak katlanır ve döner ekranlardan başlayalım. Taşınabilirlik bir anlamda yeniden tanımlanıyor. CES 2026'nın en çok konuşulan ürünlerinden bir tanesi Samsung Galaxy Z TriFold oldu. Bu telefon iki menteşe kullanarak 3 ayrı panel haline katlanıyor. Kapalıyken 6.5 inçlik klasik bir akıllı telefon, açtığınızda ise tam 10 inçlik bir tablet. Şimdi bu çok mu kalın oldu diye düşünebilirsiniz. Evet, kapalı halde 12.9 mm kalınlığında ama onu açtığınızda karşınıza çıkan 10 inçlik Dynamic AMOLED ekran bu ağırlığı haklı çıkartıyor. Özellikle profesyoneller için oyun değiştirici diyebiliriz. Samsung DeX masaüstü modu ile birlikte kullanıldığında cebinizde taşıyabileceğiniz tam bir mini dizüstü bilgisayara dönüşüyor. Harici ekranda bağladığınızda ise çok daha geniş bir çalışma alanına kavuşuyorsunuz. Türkiye fiyatlandırması henüz açıklanmadı ancak uluslararası piyasalarda 2500 dolar civarında konumlandırılması bekleniyor. İlk çeyrekte ABD pazarında, ardından global olarak satışa sunulacak. Lenovo ise CES 2026'da dikey genişleyen ThinkBook yerine yatay genişleyen bir oyun dizüstü konseptiyle geldi. Legion Pro Rollable. Bu cihaz Legion Pro 7i kasası üzerine inşa edilmiş. Kapalıyken 16 inç. Bir tuşa basıyorsunuz, ekran iki yandan genişleyerek 21.5 inçe çıkıyor. İkinci kez basıyorsunuz, 24 inçe ulaşıyor. Lenovo buna 3 mod diyor. Focus Mode 16 inç hassas oyuncular için, Tactical Mode 21.5 inç takım oyuncuları için geniş görüş açısı, Arena Mode 24 inç olan tam profesyonel turnuva deneyimi. E-spor sporcular için tasarlanmış. Çünkü turnuvalarda 24 inçlik monitörler kullanılıyor ama seyahate çıktığınızda onu yanınıza taşımak tabii ki imkansız. Legion Pro Rollable bu sorunu çözüyor. Teknik özelliklere baktığımızda Intel Core Ultra işlemci olduğunu, Nvidia GeForce RTX 5090 laptop GPU'ya sahip olduğunu ve Lenovo AI Engine ile oyun içi senaryo tespiti ve akıcılık optimizasyonunun yer aldığını görüyoruz. Henüz konsept aşamasında ama Lenovo'nun daha önce ThinkBook Plus Gen 6 Rollable'ı ticari ürüne dönüştürdüğünü düşünürsek bu da er ya da geç raflara çıkabilir. CES 2026'da katlanabilir teknoloji sadece telefonlarla sınırlı kalmadı. Lenovo'nun ThinkPad Rollable XT konsepti dışa doğru katlanan ve hem kullanıcıya hem dünyaya bakan ekran ile dikkat çekti. 13.3 inçten neredeyse 16 inçe kadar genişleyebiliyor. Bu trendde önemli olan şu: ekranlar artık sabit objeler değil, kullanım durumuna göre boyut ve biçim değiştiren adaptif arayüzler haline geliyorlar. İkinci kategorimiz ise bilgisayar ve telefonlardaki yeni nesil güçler. CES 2026'nın sessiz kahramanlarından biri Intel oldu.
Panther Lake kod adlı Core Ultra Series 3 işlemciler enerji verimliliği ve yerinde yapay zeka işleme gücü açısından devasa bir sıçrama sunuyor. Artık 100 milyar parametreli yapay zeka modellerini yerel olarak, yani buluta ihtiyaç duymadan çalıştırabilecek dizüstü bilgisayarlar geliyor. Bu hem gizlilik hem de hız açısından büyük bir adım. Ve Dell geçen yıl XPS serisini kaldırıp Premium ismiyle değiştirdiğinde büyük tepki toplamıştı. CES 2026'da Dell hatasını kabul etti ve XPS geri döndü. Yeni XPS 14 ve XPS 16 tandem OLED ekranlar, Intel'in son nesil işlemcileri ve bir önceki nesle göre daha hafif tasarımlarıyla geliyor. Touchpad fiziksel olarak bölündü, fonksiyon tuşları geri geldi. Yani Dell kullanıcıların sesini dinledi ve tasarımı iyileştirdi. Diğer yandan Clicks Teknoloji ise iPhone'lara fiziksel klavye eklentisi yapan bir marka olarak tanınıyordu. Ancak CES 2026'da kendi akıllı telefonu Clicks Communicator'ı çıkartarak büyük bir sürpriz yaptı. Bu cihaz BlackBerry nostaljisiyle modern Android teknolojisini birleştiriyor. 4.03 inçlik kare AMOLED ekran ve tam QWERTY fiziksel klavye ile 170 gram ağırlığı cebe rahatça sığabiliyor. Android 16 üzerinde çalışıyor ve MediaTek 5G işlemci, 8 GB RAM ile donatılmış. En ilginç özelliği ise Signal Light adlı LED ışık sistemi. Belirli kişiler veya uygulamalar için farklı renk ve desenler atayabiliyorsunuz. Böylece telefon ters dururken bile önemli bildirimleri görebiliyorsunuz. Niagara Launcher ile entegre edilmiş mesajlaşma odaklı arayüzü WhatsApp, Gmail, Slack gibi uygulamaları ana ekranda toplayıp hızlı yanıt vermenizi sağlıyor. 50 megapiksel ana kamera, 24 megapiksel ön kamera, 4000 mAh pil, kablosuz şarj desteği ve 3.5 mm kulaklık girişi gibi modern özelliklerle donatılmış. Ama asıl amacı sosyal medya tüketimi değil, verimli iletişim. Fiyatı 499 dolar, erken rezervasyon ile 399 dolar, 2026'nın ikinci yarısında satışa sunulması bekleniyor. Bir diğer telefon ise benim de beğendiğim tasarımlardan birine sahip olan İsviçre merkezli Punkt MC3 dijital mahremiyet konusunda ciddi bir alternatif sundu. Bu telefon AppyOS adlı özel işletim sistemiyle takip ve profilleme teknolojilerinin donanım seviyesini engelliyor. İki ayrı kullanım alanı sunuyor. Vault, yani kasa bölümü, Punkt tarafından gizlilik açısından onaylanmış uygulamalara ev sahipliği yapıyor. Proton Mail, Proton Drive, Proton VPN, Threema gibi güvenli servisler burada bulunuyor. Wild Web bölümü ise Google Play Store dahil tüm Android uygulamalarını çalıştırmanızı sağlıyor ancak sıkı izin kontrolleriyle. 6.67 inçlik 120 Hz OLED ekran, MediaTek Dimensity 7300 işlemci, 8 GB RAM, çıkarılabilir 5200 mAh pil, IP68 su ve toz geçirmezlik, 64 megapiksel ana kamera gibi özellikleri de var. Ayrıca micro SD kart desteği ve 3.5 mm kulaklık girişi de mevcut. Fiyatı ise 699 euro dolar ve ilk yıl AppyOS aboneliği dahil. Sonrasında aylık 9.99 euro ücret gerekiyor. Avrupa'da Ocak sonu, Amerika'da 2026 ilkbaharında satışa sunulacak. Yine dikkat çeken ürünlerden biri ise Clicks Power Keyboard. Her cihaz için taşınabilir klavye ve powerbank ürünü. Manyetik olarak telefona takılan hem QWERTY klavye hem kablosuz şarj cihazı olarak çalışan bir aksesuar. MagSafe ve Qi2 uyumlu. Dolayısıyla iPhone ve Android cihazlarda kullanılabiliyor. Özellik olarak kaydırılabilir QWERTY düzen ve 2150 mAh'lik batarya içeriyor. Bluetooth ile bağlandığı için sadece telefonlarla değil tabletler ve akıllı TV'lerle de eşleştirilebiliyor.
Özellikle uzun mesajlaşmalar ve mobil ofis çalışmaları için kullanışlı. Fiyatı 109 dolar, erken alım fırsatıyla 79 dolar, 2026 ilkbaharında piyasaya çıkması bekleniyor. Şimdi de evlerin geleceğini konuşalım. TV'ler, ses sistemleri ve akıllı evlere değinelim. CES 2026'nın görsel olarak en çarpıcı ürünlerinden biri LG'nin geri dönen Wallpaper TV'siydi. LG OLED Evo W6 Wallpaper TV gerçek bir sanat eseri. Sadece 9 mm kalınlığında, bir kalem kalınlığında. Duvara tamamen düz oturuyor. Hiçbir çıkıntı yok. Wireless bağlantı kutusu sayesinde tüm kablolar Zero Connect Box'tan geliyor. 10 metre uzağa yerleştirilebiliyor. LG'nin yeni Hyper Radiant Color teknolojisi geleneksel OLED'lere göre 3.9 kat daha yüksek parlaklık sunuyor. Anti-reflektif ekran kaplama ile parlak odalarda bile görüntü kalitesi mükemmel. Alpha 11 AI prosesör Gen 3 yapay zeka destekli görüntü iyileştirmesi yapıyor. Google Gemini ve Microsoft Copilot entegrasyonu var. LG Gallery Plus servisiyle 5000'den fazla sanat eseri erişimine açık. Yine sanatsal yaklaşımda Samsung'un S95H OLED TV'sini görüyoruz ve saatlerce aynı sanat eserini ekranda tuttular. Bu da bize OLED yanma sorununu onların çözdüğünü gösteriyor. Hisense 116 inç UXS TV ile arka ışığa cyan LED ekleyerek REC 2020 renk gamutunun %110'unu kapsayan bir TV tanıttı. Bu şimdiye kadar görülen en geniş renk yelpazesi. Samsung yakasında Fransız mobil tasarımcısı Evan Brule tarafından tasarlanan Music Studio 5, 360 derece uzamsal ses sunan ve mobilya gibi görünen bir hoparlör. Tasarım ve ses birlikteliği açısından çok dikkat çekici bir ürün olarak karşımıza çıktı. Fuarın ilginç katılımcılarından birisi de IKEA oldu. İsveçli mobilya üreticisi de yeni çağda evdeki ihtiyaçlara farklı yanıtlar vermeye devam ediyor. IKEA CES 2026'da dikkat çekici Bluetooth hoparlörleriyle girdi. Kallax bir kahve fincanı boyutunda 10 dolar fiyatında ve 100 tanesi birbiriyle bağlanabilen bir Bluetooth hoparlör. Bu fiyata sunduğu ses kalitesinde şaşırtıcı olduğu yorumları dikkate değer. Perde veya duvar seçmeden her yüzeye mükemmel dikdörtgen görüntü yansıtabilen yeni nesil kablosuz projektör Samsung The Freestyle Plus projektör ise otomatik keystone düzeltme ve otomatik odaklama özellikleriyle her açıdan kullanılabiliyor. Çok dikkat çekici, hafif ve taşınabilir tasarımı, dahili batarya seçeneğiyle dışarıda da kullanılabiliyor. Tavan, zemin, eğik duvarlar fark etmiyor. Perde, yapay zeka destekli görüntü işleme ile her yüzeyi ekrana dönüştürebiliyor. Smart TV özellikleri, yerleşik hoparlörler ve Samsung'un işletim sistemiyle bağımsız bir eğlence cihazı diyebiliriz. Ve yeniden LG tarafına dönelim. LG CLOiD'i ele alalım. Çamaşır katlayabilen, içecek getirebilen ve ailenize doğal dille iletişim kurabilen tekerlekli insansı robot. Fuarda ilgi çeken ve gelecek vadeden ürünlerden birisi olarak karşımıza çıktı. Bir diğer robot ise süpürge tarafında karşımıza çıktı. Roborock Saros Rover merdiven çıkabilen ilk robot süpürge. Uzayan bacakları sayesinde her basamağı temizliyor. Bunun yanı sıra engelleri daha kolay aşıyor ki bu da süpürgeler için yeni temizlik alanlarının kapısını açıyor. Robot dediğimizde yıllar boyu en dikkat çekici markalardan biri olan Boston Dynamics'in Atlas'ını da elektrikli versiyonunu üretime hazır halinde geldiğini görüyoruz. Hyundai fabrikalarında kullanılmaya başlanacak olması da ona iyi bir deneyim kazandıracak. Heyecan verici. CES 2026'da işitsel ve giyilebilir teknolojiler tarafında da yenilikler vardı. Neurable Prime Headphones, beyin dalgası takipli oyun kulaklığı bunlardan birisi. EEG sensörleriyle odaklanma ve bilişsel yükünüzü ölçen, böylece Beyin eğitimi yapmanıza yardımcı olan kulaklık. Özellikle oyuncular için tasarlanmış, gerçek zamanlı olarak zihinsel performansınızı izliyor ve hangi alanlarda etkin olduğunuzu gösteriyor. Uzun oyun seanslarında zihinsel yorgunluk tespiti yapabiliyor. Veriler üzerinden kişisel odaklanma eğitimi sunuyor. Oyun dışında çalışma ve öğrenme için de kullanılabiliyor. Diğer yandan dünyanın ilk 240 Hz ekran yenileme hızına sahip AR gözlüğü ROG Xreal R1 AR. Asus ROG ve Xreal'ın ortaklaşa geliştirdiği bir cihaz ve bulut oyunlarını bile masaüstü monitörü kadar akıcı oynatabiliyor. Micro OLED ekranlar, düşük gecikme süresi ve yüksek yenileme hızı kombinasyonu mobil oyun deneyimini yeni bir seviyeye taşıyor. Xbox Cloud Gaming, GeForce Now gibi servisleri destekliyor. Kompakt tasarım ve uzun batarya ömrüyle seyahatte tam bir oyun konsolu alternatifi sunuyor. Şimdi de bir başka ürüne geçelim. Kulaklık modundan Bluetooth hoparlöre dönüşebilen modüler tasarım sunan bu cihaz ise TDM'in Neo Hybrid modeli. Kulaklık halindeyken ikiye ayrılıp birbirine bağlanarak taşınabilir bir hoparlöre dönüşebiliyor. Ses kalitesinden ödün vermeden hem kişisel hem de grup dinleme deneyimi sunuyor. Manyetik bağlantı sistemi sayesinde geçiş hızlı ve kolay görünüyor. Özellikle seyahat edenler ve açık hava aktiviteleri için pratik bir çözüm diyebiliriz. Ve kalabalık ortamlarda sessizce konuşmanızı yazıya döken yapay zeka destekli bu kulaklık ise Subtle AI Voice Buds. Kemik iletimi teknolojisini kullanarak dudak hareketlerinizi ve çene titreşimlerini algılıyor. Toplantılarda not almak, kütüphanede sesli arama yapmak veya halka açık yerlerde gizli konuşmalar yapmak için tasarlanmış diyebiliriz. Startup dünyasının ilgi çekici bir ürünü, henüz erken erişim aşamasında. Sırada sağlık, yaşam tarzı ve kişisel bakım cihazları var. Withings Body Scan 2 ise hipertansiyon tespiti, vücut bileşimi analizi, kalp atış hızı değişkenliği, kalp yaşı tahmini, sinir sistemi sağlığı ve daha fazlasını sadece 90 saniyede ölçen akıllı bir tartı. Withings evde sağlık izleme konusunda öncü markalardan biri. Body Scan 2 ise üzerine çıktığınız ayaklarınızdan elektriksel sinyaller göndererek vücut yağ oranı, kas kütlesi ve su tutma gibi metrikleri hesaplayabiliyor. Ayrıca kardiyovasküler sağlık göstergeleri ve metabolik yaş gibi verileri de sunuyor. Veriler Wi-Fi üzerinden otomatik olarak Withings HealthMate uygulamasına aktarılıyor. Doktorlarla da paylaşılabiliyor. CES 2026'da sağlık teknolojileri reaktif değil, önleyici hale geldi. Body Scan 2 de bunlara en iyi örneklerden biri. Evet, benim gibi doğa severleri ve özellikle kuş gözlemcileri için şahane bir cihaz var sırada. Bird Buddy 2. Sadece görüntü değil, artık ses ile de kuş türlerini tanıyan doğa severlere özel akıllı cihaz. Bird Buddy'nin ikinci nesli bahçenize gelen kuşların fotoğraflarını çekmekle kalmıyor, aynı zamanda öttüklerini dinleyip türlerini belirliyor. Yapay zeka destekli ses tanıma teknolojisiyle 1000'den fazla kuş türünün sesinden tanımlayabiliyor. Gece görüşlü kamera, hareket algılama ve otomatik bildirim sistemleri var. Veriler Bird Buddy topluluğu ile paylaşılabiliyor. Böylece bölgenizde hangi kuş türlerinin bulunduğuna dair küresel bir harita oluşuyor. Doğa severleri ve kuş gözlemcileri için harika bir araç. Bir de oyuncular için neler varmış CES 2026, onlara bakalım. Nvidia oyun performansını yapay zeka ile katlamaya devam ediyor. DLSS 4.5 4K Path Traced oyunları 240 FPS'ye çıkartabiliyor. G-Sync Pulsar ise ekranın arka ışığını bölge bölge yanıp söndürerek hareket bulanıklığını minimize ediyor.
Asus ROG Zephyrus Duo ve Lenovo Legion Go ise çift ekranda dizüstü bilgisayarlar, SteamOS ile çalışan elde taşınabilir oyun cihazları. Oyun dünyası sürekli evrim geçiriyor. Oyun dışında mobilite de tabii ki CES'te önemli bir yerde. Segway sensör destekli sürüş yumuşatma teknolojisiyle yeni elektrikli bisikletleri Mion ve Muxi'yi tanıttı. Son olarak fuarda dikkat çeken diğer ilgi çekici ürünler ve trendlerden bahsedelim. Lego'nun akıllı tuğlaları LEGO Smart Brick çevresindeki diğer tuğlaları algılayabiliyor, ses çıkarabiliyor ve yeni oyun deneyimleri sunuyor. Lego tarihindeki en büyük teknik yeniliklerden biri. Smart Brick sensörler, hoparlör ve batarya içeriyor. Hangi tuğlaların bağlandığını algılayabiliyor ve buna göre farklı sesler, efektler ve etkileşimler üretebiliyor. Ekran gerektirmeyen tamamen fiziksel bir oyun deneyimi sunuyor. Örneğin bir araba yapıyorsunuz, Smart Brick motor sesini çıkarıyor. Bir kale yapıyorsunuz, muhafız sesleri geliyor. Çocuklar için saf yaratıcılık ve hayal gücü. Teknoloji görünmez kalıyor, oyun ön planda ama aynı zamanda tartışmalı. Bu seslerin hayal gücünü sınırladığını da söyleyenler gelen yorumlar arasında. Gerçekten satılması muhtemel bir ev robotuna geçelim şimdi. SwitchBot'un Onero H1 modeli. Çamaşırları alıp çamaşır makinesine yükleyebiliyor. Bu ev robotlarının gösteri aşamasından hizmet aşamasına geçtiğinin de somut bir göstergesi. Robot yapay zeka destekli görme sistemiyle kirli çamaşırları tanımlayıp robotik kolu ile tek tek alıp makineye yerleştiriyor. Deterjan ekleme özelliği de var. Fiyatı ve çıkış tarihi henüz açıklanmadı ama SwitchBot'un akıllı ev ürünlerindeki başarısı düşünüldüğünde bu ürün gerçekten piyasaya çıkabilir gibi görünüyor. Meta'nın parmak ve el bilek jestlerini algılayan Meta EMG elektromiyografi bileziği artık sadece Meta gözlüklerle değil, Garmin gibi ortaklarla da çalışıyor. Bu giyilebilir teknolojilerde yeni bir etkileşim paradigması açıyor. EMG sensörleri sinir sinyallerini okuyarak henüz hareket etmeden parmak hareketlerinizi algılayabiliyor. Örneğin işaret parmağınızı bükmek istediğinizde kas sinyallerini önceden tespit ediyor. Bu sayede hareketlerle görünmez tuş takımı veya sessiz kontrol gibi uygulamalar mümkün oluyor. Meta bu teknolojiyi açık kaynak yaparak ekosistem oluşturmayı hedefliyor. Gelecekte akıllı saatler, fitness takipçileri ve AR gözlüklerle de entegre olması bekleniyor. Evet, gördüğünüz gibi CES 2026 teknolojinin daha insani halde geldiğini gösteriyor. Yapay zeka gürültüden çıktı, altyapı haline geldi. Robotlar gösteriden çıktı, hizmet vermeye başladı. Ekranlar duvarlara yerleşti, formlar özgürleşti. Sağlık cihazları ise hastaneyi eve taşıdı. 2026 tüketici elektroniğin olgunlaştığı ancak aynı zamanda yepyeni imkanların kapısının aralandığı bir yıl olacak. CES 2026'dan çıkan en büyük mesajlardan biri şu diyebiliriz. Teknoloji daha akıllı olmak için değil, daha insani olmak için yarışıyor. Ve bu değişim her şeyi değiştirecek. Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşünceye dek bu yayınımızı beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, hala abone değilseniz abone olmayı ve bu dikkat çekici ürünlerle ilgili yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın.